Evet, yirmi Temmuz iki bin yirmi beş. Biliyorum, teşekkür ederim uyardığın için. yirmi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar günü Deniz Evleri e, pazarının olduğu yer burada. Hemen tramvay durağının üstünde pazar yeri kurulmuş. Gayet uzun, güzel bir pazar. Her şey var. Bazı şeyler çok ucuz. Mesela bazı yerlerde maydanoz bağları iri bağlanmış. Güzel. Maydanozlar taze, biri on lira. Bazı yerlerde çok az bağlanmış. Yani onun yarısı kadar. Onlar on yirmi lira. İşte dikkat etmeniz lazım. Gezmeniz lazım. Ona göre almanız gerek. Çekeyim, seni de çekeyim. Merhaba. Böğürtlen ne kadar? Kolay gelsin. Bereketli olsun. Evet. Gerçekten böğürtlenler de güzel. Şimdi pazara gelmişken yürüyüş yapmasaydım bir şeyler alırdım. E, taze ürünler de var ama yürüyüş yaptığım için o kadar her şeyi elimde götüremem. Çünkü dönüş yolunda yürüyerek gitmeyi düşünüyorum. Evet, o fresh içecek çok iyi geldi. İyi ki de onu hazırlamışım. Yanıma almışım. Bakın iki saatlik yürüyüş yaptım. Hala dondurucunun buzun etkisi gitmedi. Serin serin rahat bir şekilde
Marul yirmi beş zaten.
içerek geldim.
Kayısı altmış lira, iki kilo al yüz lira, hadi bakalım. Kayısı altmış lira, iki kilo alıyor yüz lira. Ama şimdi bu ulan gözüme bakıyor benim.
Tabii ben yürüyüş olarak gezdiğim için kısa zamanda geziyorum ama alıcı olarak gelirseniz, ürünlere detaylı bakarsanız, alırsanız bayağı vakit geçirebilirsiniz. on dakikalık pazar yürüyüşü o zaman bir saati bulabilir.
Bir yerde şeftaliler çok güzeldi. Bir yerde maydanozlar güzeldi. İzlemlerim kadarıyla. Bir yerde kahvaltılık ince biberler güzeldi. Nasılsın? Taze köy ürünleri. <clears throat> Yaz sezonu ürünleri bunlar. Evet, bakın burada da güzel ekmeğini yapıp satıyor.
Sabah kalkar. Sabah kalkar abına başlar.
Oldu, tutmayın ellerim dolu. Hadi görüşürüz.
Abi, abi poşetleri atma da. Ha bunlardan.
Kolay gelsin. Seni de çekelim bak. Nasılsın? Tesadüf yürüyüş yapıyordum. Pazarı gezeyim dedim. Bak öğrendim. Bugün burada pazar varmış, gördüm. Nasıl gidiyor?
İyi.
Satışlar nasıl?
Çok güzel.
Evet, selam söyle sevdiklerine, sayfada yayınlanacaksın.
İyi.
Hadi kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hadi bol satışlar, hayırlı günlerin olsun. Evet, gördünüz işte. Bir tanıyan e, sosyal medya takipçim çıktı.
on lira.
Sağ olsun. Hemen çaktırmadan salatalık verdi. Ben de yiyerekten gidiyorum. Tamamen tesadüf geldiğim bir pazar yeri. Hiç bilmiyordum. Çekeyim. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin. Ben de çek ya.
Evet, Ömür Denen Bu Yolda Ayşe sayfasına abone ol, kendini izle. Çekiyorum.
İyi, çek. Ha, ha.
Selam söyle tanıdıklarına.
Hadi,
Hadi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı günler. Aynen öyle.
Evet, gördüğünüz gibi burası da tramvaya gidiyor.
Bir yerinde durmuyorum baba. Gerçi buraya esiyor, oradan iyi.
Tabii yerini bilmek lazım, zamanını bilmek lazım. Perşembe günleri <clears throat> Atakent'te pazar var. Pazar günü burada var. Mimar Sinan'da da yine pazar vardı ama hangi gün bilmiyorum. Bir kez denk gelmiştim. Perşembe günü Atakent'teki pazara denk gelmiştim. Orası da çok büyük bir e, pazardı. Evet, pazar günü Deniz Evlerindeki pazara denk geldim. Salı, cuma, cumartesi pazar var. Mimar Sinan'da. Ama oradaki pazar hangi gün bilmiyorum. İnşallah bir gün denk gelirim. Oraya da giderim. Orada da çekim yaparım. Bakın hemen Deniz Evleri tramvay durağının üstünde. Şurada pazar yeri kuruluyor. Orada da gördüğünüz gibi çadırlar var zaten. Pazar çadırları. Yine ben dün yürüyüş yaparken <clears throat> buradan yukarıya çıkmıştım. O tarafları gezmiştim. Mola vereceğim yer burasıydı ama biraz zaman geçsin.
Evet, şimdi karayollarına doğru gidiyorum. Bakın gördüğünüz gibi buralar Deniz Evleri, <clears throat> Esenevler, karayolları tramvay durağına kadar giden yol. Evet, burası şu anda serin. Pazardan çıktım. Hiç kesinti yapmadan çekim yaparak gitmek istiyorum.
Evet, en azından aklımda <clears throat> kalmadı. Netleştirdim. Buraları da gelip gezdim. Tamam, çok böyle baştan sona kadar kameraya çekemedim ama olsun. Hani uzun süreli çekeyim istiyordum. Kısa süreli de olsun. O da kafi geldi. Bir yerde bir saatlik çekim yaptım. Diğer yerde işte on beş yirmi dakikalık şeye göre değişti. Tabii buralar daha dışarıya doğru olduğu için esnafların vesairenin yoğunluğunun az olduğu yerler burası. Ama yine de belirli başlı esnaflar bulunmakta.
Evet, şu anda bu pil ikaz veriyor. Pilin azaldığını söylüyor. Çünkü sabahtan beri bununla çekim yapıyorum. Kolay değil. Karayolları tramvay durağına kadar gideyim. Oradan da biraz dinlenirim, mola veririm. Tekrar karşı istikametten yürüyerek giderim inşallah. Aslında buraya kadar yürümesem de olurmuş. Boş yer. Geçen de de çekmiştim. Ama tamamlansın, eksik kalmasın diye burayı da çekmiş olayım. Evet, dün buralarda, karlarda yürümüştüm. Karayollarının <clears throat> o istikamette. Bütün o yolun, ormanlık alanın aşağı tarafında yürümüştüm.
Evet, gördüğünüz gibi karayolları tramvay durağının olduğu yer.